Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. L G S Matematik çıkmış sorular serimizde bugün cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili ikinci videomuzu yapıyoruz sevgili gençler. Bu konuyla ilgili çok fazla soru çıkıyor. Ondan dolayı bir videoya sığmadı. Bugün on adet çıkmış soru çözeceğiz. Her zamanki gibi önce mutluluk sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Çalışma sistemimiz şöyle: her soru geldiğinde videoyu durdurup cevabı buluyorsun, sonra benden kontrol ediyorsun. Video sonunda da kaç tane doğru yaptığını benimle paylaşıyorsun. Takıldığın konuları, fikirlerin olursa onları da yoruma yazabilirsin. Ve tabii başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak adına abone olabilir, bildirimlerini açabilirsin. Dediğim gibi isteklerini de yoruma yazabilirsin. iki bin yirmi bir L G S'de çıkmış bir soruyla başlıyoruz. Bundan önce iki bin on sekize kadar olanları birinci videoda çözmüştük. Açıklama kısmındaki linkten ya da sağ üst köşedeki i butonuna tıklayarak o videoya da ulaşabilirsiniz. Kanalın ana sayfası da mevcut. Kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi sekiz eş beyaz bölgeye ve dört eş mavi bölgeye ayrılmıştır diyor. Beyaz bölgelerin her birinin alanı dört x kare artı sekiz x artı dört olan karesel bölgelerdir. Buna göre mavi bölgelerden bir tanesinin alanı. dört adet mavi bölgemiz var. Bu sorunun birkaç farklı çözüm yöntemi var sevgili gençler. Biz bütünden beyazları çıkararak mavileri bulacağız. Bütünü bulabilmek için öncelikle bunların birer kenar uzunluklarını bulalım isterseniz. Bu dört x kare artı sekiz x artı dört bize yardım olacak. Bakın dört x kare artı sekiz x artı dört. dört x kare kimin karesidir? iki x'in. dört ise ikinindir. Çarpımların iki katı ortayı veriyor mu? Evet, dört x sekiz x. Demek ki bu neymiş bu ifade? iki x artı ikinin karesiymiş. Şöyle diyorsun bakın, bir tane beyaz bölge iki x artı ikinin karesi ise her bir kenarımız iki x artı iki. Burası da iki x artı iki mi? Evet. Şurası da iki x artı iki. Şurası iki x artı iki. Neden sadece üst kısımlara yazdım? Bakın şurası, şurası, şurası ve şurayı toplayınca buradaki bir kenara eşit oluyor mu? Evet. O zaman ne oldu? bir, iki, üç, dört tane dört çarpı iki x artı iki. Çarparsak dört kere iki x sekiz x, dört kere iki sekiz. Demek ki büyük dikdörtgenimizin, büyük karemizin bir kenar uzunluğu neymiş? sekiz x artı sekiz. O zaman bunun bütün alanı nedir? sekiz x artı sekizin karesidir. Dediğim gibi bu sorunun başka çözüm yöntemleri var. İsterseniz farklı yolla da yapabilirsiniz. Alan bulursak sekiz x'in karesi, yani birincinin karesi altmış dört x kare. bir ile ikiyi çarp, sekiz kere sekiz altmış dört, iki katı yüz yirmi sekiz x. Sonra ikincinin karesi sekizin karesi altmış dört. Büyüğü bulduk. Ne dedik? Maviyi bulmak için, mavileri bulmak için beyazları çıkarırız. Kaç tane beyazımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz çarpı bir tanesinin alanı neydi? Şurada bize vermişti. dört x kare artı sekiz x artı dört. Çarpalım.
sekiz kere dört x kare otuz iki x kare. sekiz kere sekiz altmış dört x. sekiz kere dört otuz iki. Bunu da bulduk. İki ifademiz var artık. Biri bütün şurası, diğeri de şu ifade. Bu da sadece beyazlar. İki ifadeyi birbirinden çıkarırsam dört tane mavi olan kalacak. Hemen çıkaralım. altmış dört x kare artı yüz yirmi sekiz x artı altmış dörtten otuz iki x kare parantez koyuyorum. Artı altmış dört x artı otuz ikiyi çıkaracağım. Bu parantezi açarsam altmış dört x kare artı yüz yirmi sekiz x artı altmış dört eksi. Burası eksi otuz iki x kare oldu. Burası eksi altmış dört x. Burası da artık eksi otuz iki oldu. Çıkarırsak altmış dört x kareden otuz iki tanesini çıkarırsak otuz iki x kare kalır. yüz yirmi sekizden altmış dört tanesi çıkarırsak altmış dört x yapar. altmış dörtten de otuz iki tanesini çıkarırsak otuz iki kalır. Bakın bu dört tane mavi alan. Bize bir ta- <clears throat> bize bir tanesi soruyordu. O zaman otuz iki x kare artı altmış dört artı otuz ikiyi dörde böleceğiz. Bölü dört diyorum. dörde bölersek her ifade dörde bölünüyorsa hepsini tek tek bölebilirim. otuz iki x kareyi dörde böl. sekiz x kare. altmış dördü dörde böl. on altı x. Tabi burada x var. otuz ikiyi dörde böl. sekiz olarak bulduk. Şıklarda var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Bunu paranteze alacağız. sekiz parantezini alırsam x kare artı iki x artı bir olur. Bu da da tanıdık gelmiştir sevgili gençler. Bu neydi? X artı birin karesi demekti. Yani sorumuzun cevabı sekiz çarpı x artı birin karesi B şıkkı olarak buluyoruz. Sorunun içinde çok fazla işlem var sevgili gençler ama mantık olarak çok kolay. Birkaç kuralı bilmeniz yeterli. Bir de işlem hatası yapmamanız gerekiyor. Evet, ikinci sorumuz yine L G S iki bin yirmi birde çıkmış sevgili gençler. Kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu x metre olan kare şeklindeki bir spor sahası. Burası x, x, x. Yani buranın alanı nedir? X kare. Ve kenar uzunluğu y olan bir çay bahçesi yapılacakmış. Bunlar da yine neymiş? Y, y olarak bunun alanı da y kare. Kalan bölgeler ise çocuk parkı yapılacakmış. Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanlarının toplamını metrekare cinsinden veren cebirsel ifade nedir diyor. Burada yapacağımız olay ne? Yine az önceki soruda bütünden verileni çıkaracağız. Bize yeşiller kalacak. Bütün nedir? Bakın bu kenar x. Şurası y ise yukarıda y mi? Evet, o zaman bir kenarı nedir? X artı y. O zaman bütün alanımız nedir? X artı y'nin karesi. Bu da ne demektir? X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y, sonra da ikincinin karesi. Beyaz bölgeleri çıkarmamızı istiyor. Bize yeşiller kalacak. Beyaz bölgelerimiz nedir? X kare eksi y karedir değil mi? X kare artı y karedir. Bize bu ifadeden çıkarma işlemi yapmamızı istiyor. O zaman x kare artı iki x y artı y kareden X kareyi ve y kareyi çıkarırsak ne kalır? Bu bunu götürür. Bu bunu götürür. Cevap iki x y olarak kalır. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem daha kolay sevgili gençler. Hiç bu kadar uğraşmadan şöyle yapabilirsiniz. Bakın kenarları zaten bulduk mu? Evet. Bu kenar x, bu kenar y mi? O zaman çocuk parkının alanı ne? X çarpı y. Aşağıdaki çocuk parkı, burası da y yapacağı için bu da x çarpı y. İki tane x y'yi toplarsak da iki x y yapar. İster maviyle gösterdiğim yöntemi kullan, istersen buradaki özdeşlik yöntemlerini kullan. Her ikisi de sana cevabı verecektir. iki bin yirmi iki L G S'ye geldik. Üçüncü sorumuz. Kısa kenarların uzunlukları x santimetre olan dikdörtgen şeklinde. Bakın şuradan bahsediyor. Buraların her biri x'miş. Aşağıya kadar hepsi x. on iki adet kağıt varmış. Kağıt uzun kenarlarından çakıştırılarak aşağıdaki şekilde elde edilmiştir diyor. Bu kağıtlar en üstteki kağıdın uzun kenarının uzunluğu x artı iki santimetre olmak üzere sondaki her kağıt bir önceki kağıttan iki santimetre daha uzun olacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre oluşan şeklin bir yüzünün alanının santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadesi hangisidir diyor. Zor değil ama çok fazla işlem gerektiren bir soru. Bakın birincinin alanı nasıl bulursunuz? X çarpı x artı iki. Diğeri neymiş? iki santimetre fazlaymış. O zaman ne olacak? X çarpı x artı dört olacak. Bir sonraki x çarpı x artı altı olacak. Bu şekilde nereye kadar gidiyoruz? on iki tane olduğuna göre bak iki, dört, altı. Üçüncüde altı. İkincide dört. O zaman on ikincide ne olacak? X çarpı x artı yirmi dört olacak. Bir önceki de x çarpı x artı yirmi iki olacak. Bu şekilde bunları açarsak ne olur? X kare artı iki x. İkincisi x çarpı x, x kare artı dört x. Bir sonraki x kare artı altı x. Bir düzen bulmaya çalışıyoruz sevgili gençler. X kare artı yirmi iki x ve x kare artı yirmi dört x. Bu şekilde yaparsak aşağı doğru kaç tane ifademiz vardı? on iki tane. O zaman x karelerimiz on iki tane olacak. on iki x kare artı. Geldik iki x, dört x, altı x, yirmi iki ve yirmi dörde kadar olan bütün yanında x olan ifadeleri toplamak. Fakat bunu yaparsanız sevgili gençler hepsini tek tek toplamak biraz zor. Onun için bir pratik bulmaya çalışacağız. Şöyle yapabilirsin bak iki, dört, altı nokta nokta gidiyor. yirmi, yirmi iki, yirmi dört ya. Bakın yirmi dört ile iki yirmi altı yapar. dört ile yirmi iki yirmi altı yapar. altı ile yirmi yirmi altı yapar. Bu ortada on iki ile on dörtte yirmi altı yapar. Bu şekilde altı tane yirmi altı var sevgili gençler. altı kere altı otuz altı, elde var üç, altı kere iki on iki, on beş, yani yüz elli altı yapıyor. yüz elli altı x diyoruz.
Cevap neymiş? on iki x kare artı yüz elli altı x. Şıklara bakıyorum. D şıkkında doğru cevabı buluyorum. Bu şekilde böyle bir mantık bulamazsanız yapacağınız son işlem nedir? Hepsini böyle toplarsınız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki bu şekilde devam edersiniz yirmi dörde kadar. Birbirlerini tamamlayanlar iki, sekiz daha on yaptı. Bu da on yaptı. yirmi, otuz. Bu şekilde sayarak da gidebilirsiniz. Bu da tabii uzun yöntem ama zorda kalırsanız bunu kullanabilirsiniz. Dördüncü sorumuza geldik. Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı dört santimetre, uzun kenarı iki santimetre uzatılarak alanı, yeni alandan bahsediyor. dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı olan aşağıdaki karesel bölge elde ediliyor. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade nedir? Hemen ipucumuza geliyoruz. Bu ifadeyi görünce aklına gelmesi lazım. Bu kimin karesi? üç x'in. Bu dördün karesidir. Çarpımları on iki, iki katı yirmi dördü veriyor mu? Evet. Nereden yapıyoruz sevgili gençler? X artı y'nin karesi mantığından. Birincinin karesi, ikincinin karesi, çarpımlarının iki katı ortayı verecek. Uyuyor mu? Evet. O zaman bu ifade neymiş? üç x artı dördün. Hemen buraya geliyorum. Bakın her bir kenarımız ne olacakmış? üç x artı dört olacakmış. Burası üç x artı dört ise ben buradan dört kesersem o zaman bu kısa kenara kaç kalır? üç x. Aynı mantık. Bak burası üç x artı dört ise buradan ikisini kes. Burası üç x artı ikiymiş. Tamam, dikdörtgeni bulduk. Bunun çevresini soruyor. Olay bu kadar basit. Sadece buradaki özdeşliği bulman gerekiyordu. üç x artı iki artı üç x artı iki çevre soruyor. Artı üç x artı üç kenarı toplamamız gerekiyordu. Toplarsak üç x, altı x, dokuz x ve on iki x. Sayılarımızı toplarsak iki, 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 iki daha dört diyoruz. Evet, cevap on iki x artı dört. Şıklara bakıyorum. A şıkkında doğru cevabı buluyoruz. iki bin yirmi üç L G S'ye geldik sevgili gençler. beşinci sorumuz. dokuz eş kareden oluşan kare şekil birde burayı vermiş. dört eş dikdörtgenden oluşan sarı bölgede burada verilmiş şekil ikide. Şekil birde verilen mavi bölgelerin alanları toplamı şekil ikide verilen sarı bölgenin alanına eşittir. Bak buradaki mavi iki tanesi bir tane sarıya eşitmiş. Şekil birde çevresinin uzunluğu. Şekil birin tamamının çevre uzunluğu otuz altı x artı otuz altı santimetre olduğuna göre şekil ikinin çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. Ne yapacağız? Bakın öncelikle bu çevreyi kullanarak mavilerin birer tane alanını bulacağız. Bu ikisinin toplamı sarıya eşit. Buradan bunu bulacağız. Sonra devam edeceğiz. Bize bir ipucu daha vermiş. Neymiş bakın? Yükseklikleri eşit. O zaman karenin bir kenarını bulsak bize çok yardımcı olacak. Hemen başlayalım. otuz altı x artı otuz altı buranın tamamının çevresi. O zaman bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben otuz altı x artı otuz altıyı on ikiye bölersem Ne yapıyorduk? Her ikisini ayrı ayrı bölüyorum. otuz altı x'i on ikiye böldüm. üç x, otuz altıyı böldüm üç. Her ikisine bölündüğü için bu şekilde bölebiliyoruz. Demek ki her bir çizgim kaça denk geliyor? Her bir kenar üç x artı üçe denk geliyor. O zaman buradaki H yüksekliğimiz ne olur? bir, iki, üç tane olduğu için dokuz x artı dokuz olur. Tamam, sarının uzun kenarını bulduk. Bu cepte. Geliyoruz. Ne diyordu? İki tane mavinin toplamı sarıya eşit. İki mavi alanımız neye eşit o zaman? Mavi alanı bulacağız. Öncelikle bir tanesini bulalım. üç x artı üç çarpı üç x artı üç. Yani üç x artı üçün karesidir. Kare yazmayalım. Eşittir diyorum. O da nedir? Birincinin karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı üç kere üç dokuz, iki katı on sekiz x artı ikincinin karesi üçün karesi dokuz. Bu bir tane maviydi. O zaman iki tane mavi ne yapar? iki mavi eşittir bir sarı demişti. Buradan sarıdan yola çıkarak kısa kenara bulacağız. iki mavi bir sarıydı. O zaman iki tanesi ne olur? on sekiz x kare. on sekizin iki katı otuz altı x artı on sekiz diyoruz. Tamam. iki tane mavi bu. O zaman bu sarıya eşit. Buranın alanı dokuz x artı dokuz ile buradaki kenara a diyelim. A'nın çarpımıdır. Şimdi öncelikle şuradan yola çıkarsanız on sekiz x kareyi bulmak için dokuz x ile neyi çarpmanız lazım? iki x değil mi? O zaman dokuz x artı dokuz çarpı bu ifadenin şuna eşitleyecek ifadeyi arıyorum. O zaman öncelikle iki x ile çarpacağız. Çünkü on sekiz x kare yapacak. Sondaki de dokuz iken on sekiz olacağı için mecburen neyle çarpacağız? iki ile çarpacağız. Bakalım gerçekten oluyor mu? dokuz x çarpı iki x on sekiz x kare. dokuz x çarpı iki on sekiz artı on sekiz x. dokuz çarpı iki x on sekiz x. dokuz kere iki on sekiz. Evet, bunları topla otuz altı x oldu. O zaman demek ki a ifademizin değeri neymiş? Şurayı silelim. A'yı değer olarak iki x artı iki olarak bulduk. Şurası iki x artı iki ise o zaman şu kenarların tamamı iki x artı iki olacak. Toplamda dört tane olduğu için sekiz x artı sekiz olacak. Tamam, artık cevabımızı bulabiliriz. Çevreyi soruyordu bize sevgili gençler. Burası dokuz x artı dokuz ise burası da dokuz x artı dokuzdur. Yani on sekiz x artı on sekiz artı kısa kenarlar sekiz x artı sekiz, aşağısı da aynı olacak. on altı x artı on altı. Bunları da toplarsak on sekiz on altıda otuz dört x, on sekiz on altıda otuz dört, yani otuz dört x artı otuz dört doğru cevap olacaktı. Sorumuzun cevabı A şıkkı oluyor. Evet, soru bayağı karışık ve uzun bir soruydu. Umarım mevzuyu anlamışsınızdır. Evet, sorularımızın yarısını bitirdik sevgili gençler. Altıncı sorumuz yine iki bin yirmi üç L G S'de çıkmış bir soru. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt şekil birdeki gibi kesiliyor.
Daha sonra elde edilen parçaların kenarları şekil iki çakıştırılarak bir yüzünün alanı on altı x kare santimetre olan kare şeklinde bir kağıt elde ediliyor. Evet, çözüme şuradaki on altı x kareyi kullanarak başlayacağız. Burada ikinci şeklimizin alanı on altı x kare ise o zaman her bir kenarımız ne oluyor? dört x'e dört x. Karşılaştırma yapacağız sevgili gençler. Geliyorum birinci şekle. Öncelikle neyi biliyorum? Ben burada bir kare olduğunu biliyorum. Burası A, A, A. Buradan birazdan sileceğim ben bu ifadeleri. O zaman karşılığındaki bu ifadelerde A mı? Evet. A, A diyorum. Ve şurası da A mıdır? Evet. Bakın şöyle yamukları şöyle düşünün. Bakın burası üst kenarı, burası alt kenarı. Burası üst kenarı, burası alt kenarı. O zaman üst kenarı şurası A, alt kenarı şurası dört x'e eşit. Üst kenarı A, alt kenarı dört x'e eşit. Bizim yapacağımız ne sevgili gençler? Sadece buradaki dört x'i bulmak. O zaman yan kenar neye eşit oluyor? A. Bakın şurası da yan tarafı oluyor. O zaman burası da A. Bak iki tane A neye eşit oldu? Karşısında dört x var. O zaman her bir A'nın değeri ne olacak? iki x. A'ları da bulduk mu? Evet. O zaman ben şu A'ların yerine iki x yazabilirim. Böyle kötü göründü. Üste yazalım. iki x, burası da iki x, burası da iki x. Şöyle ayırıyorum. Burada iki x. Amacım ne? Çevre hesaplamak. Burası iki x, burası da iki x oldu. Tamam, artık çevre hesaplayabiliriz. Bütün kenarları toplayacağız. Kendime bir köşe belirledim. Buradan başlayarak işaretleyerek sayacağım. dört x, iki x burada, altı, sekiz, on, on iki, dört ekle on altı, bunu ekle on sekiz, bu sonuncuyu ekle yirmi x bulursun. Cevap B şıkkı diyoruz. Sadece yapboz gibi tamamlayarak ilerledik sevgili gençler. Evet, hızla devam ediyoruz. iki bin yirmi üçte bayağı bu konuyla ilgili soru çıkmış sevgili gençler. Yedinci sorumuz. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın kenarlarının uzunlukları şekil birde verilmiştir. Tarlanın iç bölgesini üç kenarı boyunca kenarlara paralel olacak biçimde şekildeki gösterdiği gibi yol yapılmış. Buradan altı kesmiş, buradan altı kesmiş. Bu yolların genişliği de sekiz olacakmış. Aşağıdaki genişlik. Buna göre yol için ayrılan bölgenin alanı metrekare cinsinden verilen cebirsel ifadeyi soruyor. Bakın yine tümden gelerek yapılıyor sevgili gençler bu soru. Buradaki sarı bölgeden buradaki sarı bölgeyi çıkararak buluyorsun. Öncelikle bakın şuradaki uzunluğu bulalım. Şuradaki uzunluğu nasıl buluruz? Bu kenardan şuradaki altıyı, kalem gitti. Şuradaki altıyı ve şuradaki altıyı çıkarırız. altı, altı, on iki. iki x artı on üçten on iki tane çıkarırsanız ne olur? iki x artı bir olur. Topladığınızda bakın buradaki altılarla toplarsanız yine iki x artı on üçü bulursunuz. Yukarıdan aşağı uzunluğunu bulmak için de sadece şuradaki sekizlik kısmı çıkaracağız. X artı ondan sekiz çıkar. X artı iki. Bakın yine ne yapıyoruz? Büyük sarıdan küçük sarıyı çıkarırsan yolları bulmuş olursun. Tutup tek tek böyle bu işlemleri böyle tek tek uğraşarak yap. Öncelikle büyük alanı bulalım. Ne yapacağız? Her ikisini birbiriyle çarpacağız. X çarpı iki x, iki x kare.
X çarpı on üç on üç x artı bu sefer on ile çarpı on kere iki yirmi x, on kere on üç yüz otuz. Düzenlersek iki x kare artı otuz üç x artı yüz otuz. Bu birinci ifade. Şuradaki x artı ikiyi dışarı alayım sevgili gençler. Şuraya alayım. Daha rahat işlem. Yine dağıtarak çarpıyorum. X çarpı iki x, iki x kare, x çarpı bir x, ikiye geçiyorum. iki kere iki dört x artı iki kere bir iki. Düzenlersem iki x kare beş x artı iki. Bak her iki ifadeyi de bulduk. Şimdi sadece çıkarma işlemi yapacağım. Birincide ne bulmuştuk? Büyük olan dikdörtgeni iki x kare artı otuz üç x artı yüz otuz. Eksi diyorum. Burada iki x kare artı beş x artı iki diyorum. Bunları birbirinden çıkaracağım. Niye parantez koydum? Eksiler karışmasın diye. Şimdi parantezi açıyorum. otuz üç x artı yüz otuz. Eksiyi içeri dağıtıyorum. Eksi iki x kare. Eksi beş x eksi iki. İşlem yaparsak iki x kare iki x kareyi götürdü. otuz üç x'ten beş tanesi gitti. yirmi sekiz x artı yüz otuzdan iki gitti. yüz yirmi sekiz. Cevap bulduk sevgili gençler. Şıklarda var mı? Yok. O zaman bunlardan biri. Yani parantezi almamız gerekiyor. Öncelikle iki var. iki parantezini alırsam on dört yapar. Elendi. dört parantezini alırsam yedi x yapar ama otuz iki yapıyor mu? Bakalım dört parantezini alırsam yedi x artı yüz yirmi sekizi dörde böl otuz iki. Evet oluyormuş. Cevap A şıkkı diyoruz. Evet hızla devam ediyoruz. iki bin yirmi üçte baya baya cebirsel ifade sormuşlar sevgili gençler. Yine bir cebirsel ifade sorusu. Alanı otuz altı x kare. Hemen aklınıza gelmiştir. Nedir o zaman? Bunun bir kenarı altı x'tir. Kare alanları birbirine eşit olan mavi, sarı ve beyaz renkli üç dikdörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Buna göre sarı dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. O zaman bak şuraya altı x diyorum. Mavinin bir kenarı altı x. O zaman bakın şuraya ben A dersem şu kenar, şu kenar ve şu kenar birbirine eşit mi? Evet, bu maviyle gösterdim. Şu kenarlar birbirine eşitse, alanlar da eşitse o zaman burası da mecburen ne olacak? Buraya eşit olacak. Biz bu kenarı altı x bulduysak o zaman bunun bir kenarı ne olacak? üç x olacak. A demiştim. Alışkın olduğumuz y diyelim buna. O zaman buraya y dersem şuradaki sarının bu kenarına ne kalır? altı x eksi y kalır sevgili gençler. Bu ifadede alanların eşit olması ne demektir? Mavinin alanı nedir burada? altı x y'dir değil mi? altı x çarpı y. Bunu da çarpalım o zaman. üç x çarpı altı x on sekiz x kare. üç x çarpı y üç x y. Tamam, şunu karşıya atıyorum. Artı olarak geçti. Ne oldu? altı x y, üç x y daha dokuz x y eşittir on sekiz x kare. Benim amacım şu. X ve y'nin birbirine göre değerini hesaplamak. Buradan sadeleştirme yaparsak bak dokuzu on sekize böl X y eşittir iki x kare mi oldu? Evet. X'leri de sadeleştirirsek y eşittir iki x olur. Bu ne demektir çünkü? iki çarpı x çarpı x ya. Buradaki x'lerin birer tanesi giderse y ne çıktı? iki x çıktı. O zaman ben şuradaki y yerine ne yazabilirim? iki x yazabilirim. O zaman burası iki x ise altı x'ten iki x çıkarın. Bu kenar dört x olur. Sarıyı tekrar çizersem buraya o zaman ne olacak? Uzun kenarı dört x, kısa kenarı üç x olan bir dikdörtgenmiş. Çevre soruyor. Burası dört, dört daha sekiz, üç, üç daha altı, sekiz, altı daha on dört x yapacak. Çevre eşittir on dört x diyoruz. Hemen dokuzuncu soruya bakalım sevgili gençler. Kenar uzunlukları üç x santimetre olan kare şeklinde beyaz ve mavi kartonlar üst üste çakıştırıldıktan sonra mavi karton sabit kalmak şartıyla beyaz karton bir santimetre yukarı bir de sola ötelenerek aşağıdaki şekil oluşturulmuştur diyor. Buna göre şekilde görünen mavi bölgenin alanının santimetre kare cinsinden verilen cebirsel ifade. Bakın yine aynı mantığı yapıyoruz. Burada yapacağımız olay şöyle tamamlayalım. Büyük maviden şu beyaz kısmı çıkarırsam dışarıdaki kalır. Yani yine bütünden parçaya gidiyoruz. Öncelikle beyazın büyük hali nedir sevgili gençler? üç x çarpı üç x'ten dokuz x kare. Bu cepte. Bundan neyi çıkaracağım? Şuradaki içerideki şöyle maviyle gösterdiğim yeri çıkaracağım. Ben bunu nasıl bulacağım peki? Ne demişti? Bir buradan kaydırmış, bir de yukarıdan kaydırmış. O zaman burada kalan kısım ne olacak? üç x eksi bir olacak. Şuradası tamamı üç x iken o zaman burası ne olacak? Burası da yine renk değiştireyim, göremiyorsunuz. Burası da yine üç x eksi bir. Yukarısı da üç x eksi bir. O zaman şurada kırmızıyla gösterdiğim alan ne olacak? üç x eksi bir çarpı üç x eksi bir olacak. Çarparsak birincinin karesi, o yöntemi de kullanabilirsin istersen. Birincinin karesi dokuz x kare. bir ile ikincinin çarpımının iki katı altı x. İkincinin karesi, tabi burada ne yapıyoruz? Eksi koyuyoruz çünkü üç x eksi bir olduğu için bir kere bir, bir diyoruz. Bu da içerideki kırmızıyla gösterdim. Yani içini maviye boyadım bölge. Bu iki ifadeyi birbirinden çıkardığında bize cevap verecek. dokuz x kare büyük alan eksi dokuz x kare eksi altı x artı biri çıkar diyoruz. Parantez açarsam dokuz x kare eksi içeri dağıtıyorum. Parantez koyuyorum ki kafanız karışmasın. Eksi de altı oldu. Artı oldu. Burası da artı de eksi oldu. Çıkaralım. dokuz x kareler birbirini götürdü. Bize sadece altı x eksi bir kaldı. Şıklarda var mı? Evet. A şıkkında doğru cevabı buluyoruz. Fark ettiyseniz birkaç tane farklı böyle soru çözdük. Hep bütünden parçayı çıkararak kalan kısmı buluyoruz. Evet, iki bin yirmi dörtte çıkan ikinci sorumuz ve videomuzun da son sorusu. Bir kenar uzunluğu x artı iki santimetre olan karenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade. Çok kolay bir soru sevgili gençler. Böyle kolay bir soru sormaları ilginç olmuş. Bir kenarı x artı iki diyor.
Bunun çevresini soruyor. Kare, o zaman dört ile çarpacağız. dört çarpı x artı iki çarparsam dört x artı sekiz cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, on soruyu bitirdik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Öncelikle kaç tane soruyu doğru çözdün benimle paylaşabilirsin. Hangilerinde takıldın ya da çözümleri anlayabildin mi? Bunları benimle paylaşabilirsin. Konu isteklerin, fikirlerin olsa da yoruma yazabilirsin. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan abone olabilir. Yandaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşürüz.